Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Biraz uzun sürdü videoyu tekrar yüklemem. Hemen örgüyü tamamlayamadım. Ben Beyhan Bayrak. Örmüş olduğum kazağı bir önceki videoda arkası ve önü dikilmiş haldeydi. Sonra ben kolu ördüm ve bir tanesini diktim. Bu sağ. Bu kazağımız bu şekilde. Böyle. Hatta şunu göstereyim. Şu omuz kısmını biraz uzun örmüşüm. Diktikten sonra fark ettim. Sonrasında tabii ki çözümler, çareler tükenmez. Söktüm, ölçtüm ve ölçtüğüm yerden tekrar diktim. Fazla kalan yeri de içeriye bir şekilde teyelledim. Aslında böyle olunca kazak omuzları çok daha güzel duruyor. Yani normal bir, hani bu ben uzun geldiği için böyle yaptım ama ya bundan sonra da bu şekilde yapacağımı da düşünüyorum açıkçası. Çünkü daha güzel durdu burası. Tok, yani tok durdu böyle. Sonra kolu ördüm. Sağ kolu ördüm. Bitirdim ve diktim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bakın. Gayet güzel oldu dikimi falan. Şimdi ikinci kolu da ördüm, bitirdim. Dikmedim. Onu göstereceğim size. Kol bu şekilde. Bir önceki videoda söylemiştim. Önden, kol evinden 10 ilmek kestim ilk başta. Sonra 3, 2, 1 diye devam ettim. Arkadan ise 5, 4, 3, 2 diye 1 diye devam etmiştim. Nedenini de söylemiştim. Hani biraz daha içeride olsun ki gerdirmesin diye. Ve gayet de dikerken de ona dikkat ettim. Bir giydirdim hani oğluma da. Gayet de güzel oldu. Tam böyle hani güzel oldu. Sadece dediğim gibi ben ilk başta ördüğümde hani biraz şuralardan fazla böyle artırınca, benim oğlum birazcık yapılı. Böyle artırınca şuraya gelince ölçtüm, çok böyle uzun, çok geniş oldu. Yani sökmektense, çünkü bu ip yünlü bir ip. Sökmek istemedim. Tekrar devam etmesi ve ilmekleri tekrar toplaması zor oluyor. Şuralarda daraltma yaptım. Onlar da işte <laughs> yani söylediğim gibi biraz pile gibi oldu ama bence sorun değil. Çünkü zaten çocuğumun üstüne hani yapışıyor yani gayet yani güzel duruyor. Şu pileler bu şekildeyken göze gelebiliyor ama Yani giyildiği zaman hiç göze batmadı. Hani bu şekilde durdu. Ve dar olmaması gerekiyor zaten. Evet, kazağımız bu şekilde. Böyle tek kollu kazağımız. Şimdi gördüğünüz gibi bakın kol evi detayı burada daha çok kendini gösterecek. Arkadan 5, 4, 3, 2, 1 diye de kestim dedim. Bu kadar tabii şey değil, bu kadar oyuk değil aslında. Söylediğim gibi ben örerken artık ilmekleri ipe dolama şeklimden mi neyden bilmiyorum onu. Benim bütün örgülerim kalın ip olsun, ince ip olsun, kalın şiş olsun, ince şiş olsun. Bu kenarlarım ipi dolasam da düz da, yani dolayarak başlasam da bakın burada kıvrılmasın diye çünkü dolayarak başladım. Bilenler bilir. Normalde yani yönünden de ipi başlasam da yine kıvrılıyor. Yani bu hani böyle göz ilk bakıldığında çok fazla bir oyuntu varmış gibi gözüküyor. Ama aslında değil. Şöyle yap, zaten dikince belli oldu öbür kolda. Evet. Şimdi size kolu göstereceğim. Bakın. Kolumuz burada. Kenara alalım. Bakın bu da diğer kolumuz. İşte kapalı hali böyle kıvrıldıkça kıvrılıyor bende. Şöyle açayım. Düz tarafı, neyse buradan daha kolay açarım. Kol 50 ilmek başladım. Bedeninde ördüğüm lastikle aynı boyda 18-19 sıra var şurada. 18-19 sıra kadar ördüm. 50 ilmekle başladım. Lastikten sonra bir sıra düz örgü ördüm. İkinci sıra düz örgüde 10 ilmekte bir artırdım. Yani 10 ilmek ördüm, artırdım. 10 ilmek ördüm, artırdım, artırdım derken 50 ilmek 54 ilmeğe çıktı. Sonrasında yaklaşık 6-7 sırada bir veya 5 ile 7 sırada bir, öyle diyeyim, 6 değil çünkü tersten düzden örerken 2 sıra geçiyor. 5 veya 7. sırada bir 10 ilmek ördükten sonra bir artırarak devam ettim. Nereye kadar? Böyle tabii ki ilk kolu ölçtüğüm için bunu ona bakarak yaptım. İlk kolu oğlumun kolunda denedim. Koltuk altına gelene kadar böyle artırarak ördüm. 10 ilmek ördüm, bir artırdım. Bir de sağdan ve soldan. Ortalarda hiç artırma yok. Sağdan 10 ilmek ördüm, bir artırdım. Soldan da 10 ilmek öncesi bir artırdım ve bitirdim. Bunu 5 veya 7 sırada bir yaptım.
Şöyle düz tarafından göstereyim. Mesela nerede? Bakın. Mesela şurada artırma yapmışız. Netleştireyim. Şu artırılan ilmek. Şöyle iğneyle göstereyim hatta. Tam böyle net göremedim. Hı. Şu artırılan ilmek. 10 sıra 10 ilmek ördüm, bir artırdım. Bunun altındaki mesela o da burada. Buldum seni. Şu. Hı. Bakın. Biri burada. Artırdığım ilmeğin biri burada. Biri ise burada. Bakın. Arada 7 sıra bıraktım genelde. Şimdi şunu göstereyim. Koltuk altına gelene kadar bu şekilde artırmaya devam ettim. Yani lastik kısmından hani şöyle genişleyerek böyle şu şekilde şöyle koltuk altına gelene kadar bu şekilde artıra artıra ördük. Ölçtük çocuğumuzun ya da örmek istediğimiz kimse veya kendimize koltuk altına geldikten sonra kesiyoruz. Kol evi kesiyoruz. Kol evine dikilecek olan yeri kesiyoruz. İlk etapta onu düzden göstereyim. Şimdi burada ilk sırada 5 ilmek kestim. Devam ettim ve burayı da tersten örerken 5 ilmek kestim. Devam ettim. Sonra tekrar burada 4 ilmek kestim. Aynı şekilde karşılığında tersten gelirken de 4 ilmek kestim. Sonra burada 3 ilmek kestim. Yani 5, 4, 3. Bu hızlı kesiş oldu. Yani direkt bu tam koltuk altına gelecek olan yer. Ve ilk sırada 5, sonrakinde 4, sonrakinde 3 ilmek kestim. Sonrasında her sırada 3 ilmek kese kese ördüm.
Kuşlarımız var bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Rahatsız oluyorsanız eğer. Burada da mesela bakın. Burası 5, 4, 3. Bakın zaten belli. Şuralar var ya, oralar. Her sırada 3 ilmek kese kese karşılıklı buraya kadar geldim. Bunu da yine ölçerek yapıyorsunuz. Kolu ölçerek. Her insanın bedeni farklı sonuçta. Hani örmek istediğiniz insan yanınızdaysa işiniz kolay. Yani uzakta ve hediye etmek istiyorsanız yani ölçülerini alabilirsiniz. 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynıdır. Yani işte giydiği bedene göre kilosunu biliyorsanız eğer ölçtüm ve yeterli geldi. Burası tam uç kısmı, yani kazağımızı da göstereyim. Size az önce gösterdiğim o artırmalar şuralarda bitti. O düz olan yer buradan, mesela buradan burası. Şimdi ve iki sırada, yani bir sırada hemen düz bir tane sıra ördüm ve bitirdim, kestim. Kolumuz hazır. Bunun şimdi dikimi kaldı. Şimdi dikimini tabii ki dikimi içinde şimdi çeşitli yün iğneleri var. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bu şekilde deliği büyük olması gerekiyor bakın. Şu şekilde. Eğer hani çarşaf iğneleri de var ama onların delikleri biraz daha ince ve ipiniz biraz daha kalınsa ipin tüyleri deliği böyle şuralarına tıkandığı için sıkıntı yapabiliyor. Ben bu iğneyle çok rahat dikiyorum. Ben bu iğneyle çok rahat bir şekilde dikiyorum. Dilerseniz yün iğnesi de kullanabilirsiniz. Çeşit çeşit yün iğnelerimiz var. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Biraz alerjik bir problem yaşıyoruz bu ara ailecek. Zaten genel olarak bir sıkıntı var sağlıkla ilgili. Malum Covid'imiz var, meşhur. Bitemedi gitti. Dilerim en yakın zamanda, en kısa sürede Covid belasından da kurtuluruz. Evet, Bismillah diyorum ve başlıyorum dikmeye. Önce burayı biraz fazlaca dikiyorum ben. Şu ipi sonradan kaybedeceğim de. Burası çünkü ilk bilek kısmı ve başladığı yer olduğu için burayı birkaç kere bu şekilde, hatta şunu şuradan geçiriyorum ki hani düğüm attığım yerin dibinden böyle, pardon.
Diğer ip karışıyor. Şöyle yapayım. Hı. Bunu zaten saklayacağım ama bununla da birlikte dikebilirim. Sorun değil. Burası ilk başlangıç yerimiz olduğu için bilekli olacak ve çok böyle hani kolunu sıvayacağız, indireceğiz falan. Çok oynak bir yer olduğu için burası. Burayı 2-3 kere halka yaparak, yani şu şekilde halka yaparak burayı dikiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu kenarlarını diktim. Bakın, bu şekilde diktim. Dediğim gibi kol kesimine gelene kadar. En başta nasıl başladıysam bitirirken de bitiş yerlerini ve başlangıç yerlerini 4-5 tane böyle halka şeklinde hani dikiyorum ki açılma olmasın. Çünkü oralar hassas yerler. En çok böyle oyun, hani en çok hareket gören ve en çok yıpranan yerler başlangıç ve bitiş yerleri. Bu kenarını diktik. Şöyle göstereyim. Bakın. Gayet güzel duruyor. Şöyle. Böyle dikince ve kendi ipiyle tabii ki, ama bu şekilde dikince, yani buradan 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 buradan. Ben önceden hani bu şekilde, yani buradan overlock tarzında dikiyordum. O hem buradan belli oluyordu, kendini gösteriyor deyip, hem de burada çok böyle pot bir duruş oluyordu ve giydiğiniz zaman da hani hissediliyordu. Ama bu şekilde olunca gayet güzel. Bu şekilde dikince önden de dikişi düzgün duruyor. Hiç belli değil dikiş oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Pardon, kameraya vurdum yine. Şimdi bunu diktik. Kazağımızı alıyoruz. Kazağımızın da tersini çeviriyoruz. Bu şekilde. Bu kazağımızın tersten görüntüsü. Şimdi şöyle de yapabilirdiniz. Mesela ben ön kısmına 10 ilmek kestim, arkasını 5 kestim. Dolayısıyla ön kısmı biraz daha oyuk oldu. Bu yüzden kolu da hani sağına soluna göre örersem kolda da keserken ön kısmına gelecek olan yerde hani 10 ilmek kesebilirdim. Sırt kısmına gelecek olan yerde de 5 ilmek de kesebilirdim. Bu da mümkün. Ama ben öyle yapmak istemedim. Hani dikmesi açıkçası kolay olsun diye yani. Kolu yani gösterdiğim gibi her iki tarafına eşit bir şekilde kestim kestim, böyle geldik. Bu şekilde oluyor kol dikince. Ve bu şekilde olunca kolu kazağı dikmek gayet de kolay oluyor. Şimdi buradan hizalıyoruz. Tek yapmamız gereken hizalayabilmek.
Burasıyla burası birbirine denk gelecek bu şekilde. Ve şuradan ilk iğneyi tutturduğumuz anda zaten gerisi kolay. Kendiliğinden hani oluşacak. Bu şekilde yaklaştıra yaklaştıra. Şimdi ilk şeyi yapalım. İğnemizi alıyoruz. Bakın. Şu kenarın başlangıç yeriyle şu kenarın şu başlangıç yeri, ama mümkün olduğunca ikisini de en dip yerlerinden birbirini görmesi gerekiyor. Hatta şurayı da ilk önce birleştirebilirim ama orayı en son birleştireceğim. Bakın. Şöyle yaptık mı? Şuradan da tutalım şöyle kaymasın. Bakın. Kazağın kenar dikişiyle kolun kenar dikişi tam birbirine aynı mesafede görmesi gerekiyor. Ve şu dipten iğnemizi geçirdik. Yani düğüm atıyoruz ipimize. Sonrasında yine bunu da neden yapıyorum bu şekilde? Bu tedbir amaçlı, yapmasanız da olur. Ben daha rahat ediyorum bu şekilde. İpin içinden geçiriyorum ilk dikiş ilmeğini. Çünkü olur ya işte yıkanacak, yıpranacak, yıkanacak falan. Düğüm oldu, açıldı veya koptu. Buradan da dikiş açıldı, açıldı, açıldı gider artık. Bunun önüne geçmek için kendimce böyle bir tedbir alıyorum. İsteyen yapabilir, istemeyen yapmak istemez yani. Şurayı birkaç tane daha böyle geçeyim de sağlam olsun. Gerçekten hem kameraya çekim yaparak hem de bir şey örmek, dikmek. Kanalımı açmadan önce ben birçok video izliyordum, böyle örgü videosu. Zor olduğunu söylüyorlardı ama gerçekten de <laughs> başa gelince daha da anlaşılıyormuş zor olabileceği. Aynı şey gibi. Hani yarışmaya katılanlar derler ya, buranın atmosferi başka diye. Sonradan katılanlar da der ya hani televizyonda hep böyle diyorlardı. Gerçekten katılınca anlaşılıyormuş diye. Aynen o durum. Nesi zor olacak ki, ne olacak diyordum. Sen örüyorsun, dikiyorsun, kamera oradan kayıt yapıyor. Ama öyle değilmiş çünkü aynı zamanda kameranı da kontrol etmen gerekiyor, ışığını kontrol etmen gerekiyor. Benim selfie ışığım yok. O yüzden gölge oluyor şu anki ışıkla. Ama o da benim için sorun değil yani. Kamera tutucum var sadece. Telefonu ona taktım. Arada elim çarpıyor. Titreme yapıyor işte o yüzden. Ama alışacağız bunlara. Sonuçta yeni başladık bu işe. Bakın bu şekilde dikiyoruz. Aynı dediğim gibi makine dikişi dediğim gibi bir öncekinde gösterdiğim gibi. Buradan geniş alıyoruz buraya. Geniş bir iğne batıyoruz. Devam etmek yerine geri gelip ortasından tekrar çıkıyoruz ve buradan tekrar geniş. Yani nasıl iki ileri bir geri diyeyim, anlarsınız herhalde. Bu makine dikişidir ve bu gerçekten sağlam bir dikiş oluyor. Ben herhangi dikiş yaparken de böyle yaparım. Gerçekten sağlam oluyor düz dikmektense. Evet, bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Ve geldik mutlu sona. Evet, dikim bitti arkadaşlar. Burayı zaten göstermiştim. Burayı da az önce dikmeye başladığım kol. Şurada ufak bir potluk yapmışım. Çünkü dikerken bir taraf eşit tutmazsanız bir taraf sönebiliyor, böyle uzayabiliyor. Burada böyle bir şey olmuş ama artık sökmek istemedim. Çünkü çok bayağı bir diktikten sonra fark ettim. Onun da çok sorun olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü kendi oğluma ördüm. Yani hani ben bunu örüp de satıyor olsam veya herhangi birisine hani hediye edecek olsaydım tabii ki burayı düzeltirdim ama zaten çocuk bunu hoplarken, zıplarken, işte oyun oynarken Koltuk tepelerinde uçarken, ki benim oğlum öyle çünkü, öyle giyecek. En fazla anaokuluna gidiyor. Okula giderken yani okulda da aynı şekilde oyun oynuyorlar falan. Yani o yüzden çok önemsemedim. Aklınızda olsun yani iki tarafa eşit bir şekilde tutmanız gerekiyor. Tabii bu örgü aşamasında da şimdi ben bunu 4,5'la ördüm. Bu ipe 4,5 numara şiş biraz kalın geldi ama açıkçası ben biraz daha çabuk üresin, çabuk bitsin diye 4,5'la ördüm. Çünkü 3,5'la başlamıştım. 3,5'la çok güzel örülüyor da o da üremiyor mübarek yani ör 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 aynı yer ip ince çünkü. Dolayısıyla 4,5'la örünce kenarlarda biraz sünme oluyor o son ilmekte. Yani ne kadar çekseniz de o yüzden dikerken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben gelişi güzel tutunca burası fazla kalmış. Sonradan işte yerde birazcık çeke çeke dikeyim dedim. O da böyle oldu ama o benim için sorun değil. Dediğim gibi yani hani yapıp satıyor olsaydım veya biri hani eşime bile hani dikiyor örmüş olsaydım gene düzeltirdim de şu an artık bunu yani bir an önce artık bitirip giydirmek istediğim için sökmek istemedim şimdi orayı. Bunun bir tek yaka detayı kaldı arkadaşlar. Yakası böyle. Ben eşime de kazak ördüğümde bu yakadan hani misineli şişe ilmek alıyorum. Komple misineye doluyorum. Her ilmeğinden hatta şuralardan tabii 2'de 1 yani keserek ki şu şekilde güzel bir görüntü çıksın diye. İlmek alıyorum. Sonra bir ters, bir ters, bir düz, düz olmak üzere hani lastik gibi örüyorum şu kadar falan. Sonra kesiyorum. Yani yaka lastiği oluyordu ama bu biraz daha zor olabiliyor da bunun diğer türlü de burayı ölçüp şişinize ilmek alıp bir ters bir düz şu kadar falan lastik tarz, lastik gibi hani örerseniz eğer, sonradan buraya dikebilirsiniz. O şekilde de olur. Yani kısacası kazağımız bitti arkadaşlar. Bu acemi işi demeyeyim ama videolar acemi işi. Tekrar söylüyorum, sesim için kusura bakmayın. Kısık biraz bu aralar. Malum hem hava şartları hem Covid, ortalık mikrop kaynıyor yani. Böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum da yapmayı unutmayın diyeyim. <laughs> Allah'a emanet olun tekrar. Allah sağlıklı, güzel, hayırlı günler nasip etsin.
Yakadan ilmek alıp bir ters bir düz olarak ördüğümüz yakada şekilde.